İçki içiyorum, kendi paramızı içiyoruz. E pavyona gidiyoruz, kendi paramızı.
Ayhan'ın ne günah olacak ya.
Var ya, günahımız var da. Vallahi geçen bir günah. E, e, ya gene sen kul hakkı haram.
Yani hafiftir yani. Başkalarına bakarak. He. Mühim olan o kulak.
E, tamam var, e, alkol içiyoruz, e, küfür ediyoruz da. Küfür, alkol, zina. Bir de öyle.
Başka yok.
Fazla şeyimiz yok ama var, bana göre var aslında. Çok günahkarız da. Bakıyor piyasaya göre az. Ne yapacaksak. Korktunuz, bizi de korkuttunuz amına koyayım. Ananı sikeyim. Herkes gidecek mi şimdi?
Sen toprağa girince böyle kalacaksın he.
Bir de sabaha. Hı. Ananı sikeyim. Öleceğiz herhalde. Nereye? Şura mı? Dayı burada mı? Ananı sikeyim. Demir mi? Adam ölüsünü bile çalmasınlar diye şey. Bu ne? Ölüye mi örtüldü bu? Ben o zaman ellemeyin.
Dokuz sene diyordun Ayhan abi.
Dokuz senem kaldı benim de. Ben bakayım bir tabutlar dolara zam geldi. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Sen bak telefonla. Ana bu Amerikalıların tabutu değil mi şu? Amerikalıların tabutu değil mi? Dayı bura nere? Tabutu ben benim ben kırk bir yaşındayım. elli yaşında ölmeyi planlıyorum.
Evet. Tamam.
Şimdi dokuz senem var. Şimdi dolara da zam geliyor.
Evet. Evet.
Tabuda dolara da zam geldiği için ben e, zamlı yani zamlı almayayım diyorum. Şimdi alsak, kenara koysak, eve, evin bir köşesine koysak.
Tamam. Olur.
Şimdi bunlar çıkma mı?
Yok, çıkma değil.
Çıkma da olur bana. Çıkma diş, çıkma tabut.
Çıkma tabut olur mu?
Şu, şu kullanılmış mı?
O kullanılmış, o çıkma.
Abo, abo.
Kefenim sarıyla lacivert olsun diye az mı bağırdık?
Tamam kefenimi ben Ankaracı bayrağı alırım Ufuk'tan, Ankaracı Söyle'den.
Tamam, sarı lacivert olsun.
Bir şey diyeceğim, çıkma değil mi şunlar?
Çıkma çıkma.
Tamam çıkma tabut mu uygun olur, sıfır mı uygun olur?
Vallahi paran çoksa sıfırı.
Parası sıfır mı alayım?
He.
Peki bir şey, bu Amerikalıların tabutuna benziyor şundan şundan üçü.
Onlar gene sana ucuz veririz yani.
Bir dakika bunlar yabancı tabut mu?
He. altı yüz liradan veririz sana.
Bunlar niye?
He.
Vallahi bedava. Bir şey diyeceğim ama bir sefer kullanacağım.
Bedava işte. Tamam.
<laughs> Bir de o var. Şimdi şey diyeceğim, bu yabancıların tabutları niye böyle modifiyeli bizimki bizimkiler bizimkiler bir ana bebek tabutu.
Onlar yurt dışına gidiyor ya.
Bebeklerden buna taşınıyor.
Bebeklerden.
Bu da bu da çocuk.
O da bebek. O da çocuk.
Bizimkiler niye böyle kavaktan yapılıyor da Amerika'daki gürgen?
O öyle giriyor ya toprağa. Onlar toprağa öyle tabutla sokuyorlar.
Ne nasıl?
Tabutla gömüyorlar onlar.
Toprak gelmiyor üzerine. Şey böcekler yemesin diye mi?
Öyle. Yemesin diye. Ya da yavaş yavaş yesin diye.
Bizde nasıl?
Bizde kefenle konur. Tabutla konmaz.
Abo.
Tabut sadece nakli için.
Bizde nakil için.
He.
Bizde kavak mı bu? Kavağa benziyor.
O kavak oluyor, çam oluyor.
Bu ne?
O da medefe.
Medefe.
He.
Şu.
O da medefede.
Ha bunlar medefe mi? Ben çam gibi, gürgen gibi duruyor.
He.
Ben de anlarım arkadaşlar. Ben de sitelerde mobilyacılık yaptım. Ben malzeme alırım. M D F, sunta, M D F, çam, kavak, gürgen, ceviz. Ben daha çok anlarım mobilyadan. Şimdi çıkmalar altı yüz lira. Bu ölü taşındı mı bunda?
Şunda taşındı.
E sen korkmuyor musun burada bunu buraya getirdiniz?
Yok, niye korkacaksın ki? Diriden kork.
Bu deli mi?
Ölüden niye korkuyorsun?
Ne bileyim önünde ben korkarım.
Korkma korkma.
Bu, bunlar çıkma, bunları da satıyorsun. Sıfır var mı? Bir de bakalım, sıfırına bakalım.
Sıfırı var aşağıda.
Ben, bana benim boyuma göre yaptıralım ya. Şimdi ananı sikeyim he. Aha içini yapmışsınız. Toz olmaz. Şimdi ana bebek şeyleri de burada.
Bura şey bak. Bunlar sıfır.
Bunlar sıfır.
He.
Sen yaptın.
Evet.
Burada yapıyorsun.
Evet.
Bunları şey, şimdi şey diyeyim, belediye gelip alıyor.
Yok, belediye kendi yapıyor ayrıca.
Ee, ayrı yapıyor. E, senin bununki alanlar o zaman ben öldüğüm zaten belediye kalıyorsa sen niye yapıyorsun?
Hı hı.
Kime yapıyorsun? Var mı iş güç?
O ben belediyeden almak istemeyen diyene veriyoruz.
Ha.
Kendi paramla alacağım diyor.
Kendi
Cenazem diyor, son görevini paramla alayım diyor.
ha öyle var mı iş güç?
Var.
Olsun da ana yeter ki olsun da.
Oluyor tek.
Bizim millet biliyorum beleşi sever, ben de dahil.
Evet, zaten o yüzden hani belediyeye gidiyoruz.
Senin işler yani sen bu e, Ankara'da kaç tane senin gibi bu iş yapan?
Aynen. Ben son.
Son mu?
He, bu da son senedir belki.
Ya alan iş yok.
Öyle yani.
Belediye verdiği için.
E, iş yok. E, vergimizi veriyoruz, algımızı veriyoruz. Aldığımız para vergiye yetmiyor yani.
Biliyorsun. Şimdi şey diyeceğim, öyle dini bütün ehli müslüm insan da az. Belediyeden beleş a, a, ben ben bile bak ilk defa düşündüm bak.
Onlar al, o almıyor adam.
Mesela benim babam da öldü.
Hı.
Belediye geldi götürdü, hiç düşünmedim mesela. Belediyenin arabası, e, belediyenin tabutu ve arabası kimden? seksen bir milyonun orada vergisi var.
Ha, ha, onu düşün, onu şey, he, onu, he, onu düşünenler alıyor.
Hiç onu ben halal helal hiç düşünmedim. Bak yeni düşündüm, biliyor musun? Gerçek ama ehli müslüm. Ha gerçek böyle dini bütün ehli müslüm.
Aynen. Hı hı. Kendim kefenimi alırım diyor.
İnsan kefeni biz belediye verdi sabunu mamunu.
İşte tamam işte adam geliyor ben almam diyor. Ben bazen hastaneye götürüyorum. Hastanede e, adam parasını veriyor, alıyor. Orada diyor ki hoca belediyede var abi diyor. Yok diyor ben paramla alacağım diyor.
Öyle insanlar kaldı mı ya? Ben ilk defa düşündüm vallahi.
Var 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 yani var var.
Vallahi haklısın. Şimdi hacı benim babam da öldü. Ee, vallahi belediye tabut bedava, kefen bedava, sabun bedava. Mezar da mezar paralı. yedi yüz elli lira mezar yeri, dört yüz lira.
Ha- hat- hatta ambulansı bile özel tutuyor adam götürüyor.
Ya bak benim babam ebemin üzerine gömüldü.
Son görevimiz diyor.
Benim ebem, ben bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Benim ebem birinci kapıda yatıyor.
He, evet he.
Bıdık adı.
Orada en güzel yer.
He şehitliğin e, Ümit Ölmez abimiz var.
Cenab-ı şey.
Onun yanında hemen.
Hmm, he.
Şehitli Sivas şehitli var orada hemen. Bizim ben de Sivaslıyım.
Evet evet.
E, ebemin üzerine gömüldü. E, dört yüz elli lira. Normal gömülürse altıncı kapı yedi yüz elli lira. Tamam onda sorun yok, helal.
Evet.
Paramızı veriyoruz, toprak helal.
Tabii he, toprak.
Ama benim senin bu dediğin beni de uyandırdı mesela. Ben de belki belki ben de ben öyle ölürsem arkadaşlar belediyeden kefeni, tabutu belediyeden almayın. Gelin burada parayı. Niye biliyor musun arkadaşlar? O gelen Ankara'da teksin.
Arif abiden alın. Tekim.
Türkiye'de var mı he, illerde? Tek tük. Bu işi yapan az.
İllerde vardır herhalde ya. Vardır he.
Ankara'da teksin, sonsun.
Ankara he, son.
Allah yardım etsin vallahi.
Benim de yani işte şu vergi mergi hani düşürecekler ya.
He.
Düşürmezlerse ben de kapatacağım zaten.
Bura şimdi senin bura, sen bura kaç yıldır buradasın abi, ne yapıyorsun?
elli yıldır buradayım ben.
elli yıldır.
elli yıldır.
Buranın yerlisisin, o zaman tanırsın bu herkesi.
Yerliyiz. Biz e, buranın da muhtarlığını yaptık.
Ya.
E, abim buranın muhtarıydı. Gazi, Gazi kendisi.
Ne mahallesi bura?
Eski Oğuz Mahallesi.
Şimdi Kale Mahallesi.
Şimdi Kale Mahallesi. Hı hı.
Hacettepe nere? Karşısı.
Hacettepe'de bir altımız. Hı hı.
Aşağı bura Kale, Kale Mahallesi.
Bura Kale Mahallesi.
Ankara'nın ilk yerden bura.
Ankara'nın ilk yeri.
Ankara Kalesi'nin etrafı burası. Gecekondular ilk.
Etrafı evet.
Hacettepe, Gençler Birliği falan hep Ankara Gücü buradan, buradan hep şey doğdu.
Aynen. Aynen. Evet, evet.
Hacettepe diye takımı da var buranın.
Tabii alt taraf Hacettepe.
Güneş sporu falan.
Ulucanlar yanımız.
Ha ilk.
Meşhur Ulucanlar.
He, Kayabaşı.
Kayabaş'ta yukarısı.
He, sonra Yeni Doğan, Çinçin karşısı.
Yeni Doğan, Çinçin.
Evet. Sonra büyüdü Ankara, Cebeci.
Artık Batı Kent, Çay Yolu.
Çay yolu, Turgazı. Çay yolu da bitti. Tur, ta Turuntaş'a büyümüş.
O da bitti.
Turuntaş'a geçmiş.
Evet, aynen.
Ankara böyle.
Karabürçek gitti. Pursaklar gitti.
Orada hep otobanı geçti hepsi.
Göl, Gölbaşı.
Öyle. O Konya'ya doğru zaten.
Öyle.
Hep uzadı.
Evet, evet.
Sen yani buraları bırakacaksın. Ev nerede?
Evimiz Karabürçek'te bizim. O vardı.
Ha, burada var mıydı gecekondunuz? Vardı.
Vardı.
Bırakacaksın. Şimdi tabut bu. Ben geldim. Benim ben ölürsem işte bugün yarın ölürsem benim e, belediyenin e, gelen e, ben istemiyorum diyor adam. Öyle inşallah öyle insanlar.
He, he, tabii öyle.
Buradan inşallah bunlar da yayınlar arkadaşlar yani öyle olmaz mı ya?
Var yani öyle aynen. Var var var. Gece bile beni ararlar, abi tabut kefen var mı mesela.
Ya.
Ha, belediyede var mesela. Yok diyor, sen bize getir der.
Bunu benim için mi yaptınız yoksa böyle yapıyorsunuz harbiden?
Bu e, nasip.
Ha nasip.
Ha, nasip.
Şimdi ölünün kafası ama burası ters herhalde. Kafam buraya mı geliyor?
Kafa ora, ayak bura.
Niye kafa burada daha dar?
Yok omuz var ya.
Ayağımı açarım ben.
Yok omuz var.
Ha vallahi ben ilk defa duyuyorum. Ben ayağımı açarım. Bak kafam benim küçük yani. Kafamı buraya diyorum. Ayaklarımı oraya açayım diyecek.
Ayak açıl ayak açılmasın diye de kefende bağlanır. Ayaklar sıkışır.
Açar diye.
Açar diye değil, dağınık olmasın diye.
Kolları bağlanıyor.
Kollar da şuradan bağlanır şöyle.
Başı niye böyle bağlıyorlar?
İlk öldüğü an kefende bağlamazlar.
Kefenle bağlamazlar.
He, açık kalmasın diye çene şöyle bağlarlar.
Ee,
Yıkandıktan sonra pamukla kapatırlar şuralarını.
niye?
Pis koku gelmesin hani cemaate falan diye.
O pamuk olayı doğru yani.
O yüzden he.
Bir arkaya o, o pamuk olayı var mı öyle bir şey abiden?
O da olur he.
O da şey dışkı gelmesin diye. Öyle bir şey doğru mu abiden?
He. Doğru tabii.
Ben ilk defa duyuyorum.
Tabii.
Ananı sikeyim, kapak da bu. Ya neler var. Şurada çocuk tabutu. Allah göstermesin de. Ya çocuk ölümü olduğumuz zor da büyük olduğumuz neyse de hadi. İşte de öldükten sonra. Gördünüz değil mi? Belediyeden almıyormuş çoğu kişi. Almayan da varmış. Biz boku yedik. Biz beleş diye belediyeden alırız. Büyükşehir'den alırım ben daha iyi diye. Modifiyeli diye. Ana kolu bile var. Boyu da uzunmuş bayağı arkadaşlar. Uzun boylular da girebiliyor. Benim bir altmış beş. Buyur. Benim bir altmış beş buraya demek ki iki metre boyu olan girebiliyor buraya. Ne yapacaksak? Korktunuz, bizi de korkuttunuz amına koyayım. İnşallah ölmeyiz de. He, çocuk da var lan. Çocuğa demek ki adam belediyeden istemiyor. Burada son işte. Ankara'da Ankara'da tek ve son burası. Başka da yok. Ya neler var. Abo. Bu ölmeden bunlar beni öldürecek. Ben zaten korkuyorum. Ben tabutu bile elemem ki korkumdan.
Yok, biz içinde yatıyoruz öğlenleri.
Bu deli mi? Ben
İçine gireriz, yatarız, bir saat falan uyuruz.
ananı sik. Ölmeden kefene girdik, boku yedik.
Şu şu.
Bu ne abi?
İşte bu kefen yani. Kefenin bir tane, bundan üç tane olur, tamam mı?
Niye niye?
Bir dış örtü, orta örtü, bir de gömlek olarak var.
Tamam.
Şimdi ben öldüm ya, Allah göstermesin.
A ahiret gömleği.
Ben öldüm ya.
He.
Şimdi e, ölü e, e, adli tıpa gidiyor, cıplak gidiyor ya da elbiseyle gidiyor. Sonra yıkamaya gidiyor. Y yıkandan sonra kefenlenmiyor mu? Tamam, buraya yattın böyle, yıkandın.
Yıkandıktan sonra bununla he.
Yıkanınca ne yapıyorsun? Bunu altına serdin.
He.
Üstüne yattın.
Bak şöyle geç bakayım.
Tamam, bunu serdim.
Serdik.
Tam buraya yattın.
Bundan ha, yok yatmıyorum. Bir tane daha sereceğim bundan.
Tamam, iki tane.
İki.
Tamam.
Bir tane daha sereceğim. Üç.
Üç.
O da gömlek oluyor yani. Şöyle yakasız gömlek derler ya.
Tamam.
O da o oluyor. Ondan sonra sen geç oraya.
Tamam. Baş nerede? Mesela baş, baş burada. Baş burada mı orada mı?
Baş burada ha.
Tamam.
Ondan sonra bunu sarıyorsun.
Yıkamacılar geliyor.
Tamam. Sardı.
Bu birinciyi sardın.
Ha. Tamam. Şuradan bağlıyoruz. Şu bir.
Bu şimdi bir dakika, en alttakini mi en üsttekini sardık şu an? Altta iki tane daha var.
Bak üçünü katlıyorsun zaten. Üçünü.
Tamam.
Tamam mı? Katladık.
Tamam.
Katladıktan sonra bir baştan bağlarsın.
Böyle.
Buradan bak. Şunlarla. Bunu e, tutacağız.
Niye niye?
Mezara koyacağız.
Ha, şimdi şey diyeceğim. Bu bağlarken bu üç tane mi var burada? O üç mü üç mü oluyor?
Bir. Bir. Ha bu üç tane olacak.
Şu katlarken üç, üçünü de katlıyor değil mi?
Ha, üçünü de.
Üçünü bir katlıyoruz. Onu demek istiyorum.
Ha, üçünü de. Ha.
Yoksa en alttakini mi katlıyoruz diyecektim.
Üçü de aynı.
Tam üçünü de böyle yaptık, katladık.
Tam böyle olacak.
Tamam, bağladın.
Ha. Bunu da buradan bağlıyorsun.
Tamam.
Bundan gene ayaktan bağlıyorsun.
Tamam.
Bir tane de belinden.
Açılmasın diye. Kolu bacağı ya da şey böyle.
Ha, şöyle ha.
Bu örtü açılmasın diye.
Ha.
Tamam.
Tamam. Cenaze tamam.
Yıkanıyor, böyle bağlanıyor.
Ha, tabuda koyuyorsun.
Öyle ölüyor ölüyor bakalım diyor. Yakınları ağlıyor. Son kez görelim diyor. Ne yapıyorlar?
Ağzını şurayı açarsın, şurayı.
He.
Gösterirsin gözünü, ağzını, o kadar.
He öyle. Aslında günah mı?
Yok, günah falan değil.
E biz bakmadık hiç. Biz deli miyiz?
Günah falan değil.
Biz niye bakmadık? Ben yeni duyuyorum. Üç tane oluyor.
Hı hı.
Niye üç tane abi? Kalın mı diye.
İşte ilmihalde öyle yazıyor yani. Dinimizce üç tane.
Ha üç tane.
Hı hı.
Yıkamayı ne yapıyorlar? Onu sen...
Yıkamayı da işte e, abdestini aldılar. Boy abdestini. Temizliğini de yaparlar. Ondan sonra sararlar. Yani abdest için yıkanıyor.
He.
Cenaze öldüğü zaman cünüp hükmüne girer.
He, o abdest için yıkan mecbur.
Can verirken. Can verirken.
Peki bu dağda ölen oluyor, e, gölde ölen oluyor, suda kaybolan oluyor, selde, depremde. Onlar ne oluyor?
Onlar da Allah ona göre
Ona göre şey var tabii değil mi?
tabii.
Suçsuz, e, suçlu mu, suçsuz mu?
Ha, aynen, aynen.
Tabii o da var, her türlü şey var.
Tabii tabii.
O zaman adam ölümün
Hatta onların çoğu şehit diye geçer.
şey diyeyim, ha ya şimdi sele gitti Allah korusun insan şehit ya da depremde kayboldu ölüsü diyelim.
Mesela. Tabii. Ha, şehit yani. Depremde aynen şehit.
Şimdi şu bir laf var ya hani ölümün bile hayırlısı diye.
Heh, bu işte.
Değil mi?
Uçak düşüyor.
Ölü kayboluyordu. Okyanusa düşüyorsun kayboluyor. Şimdi o zaman demek ölüm, ölümün bile hayırlısı yani.
Okyanusa düşüyor. Ha, hayırlısı.
Gelip öyle yıkanıp bir de ölünün kaybolması var.
Bir yatağında süne süne ölmek var. Bir de öyle.
O zaman ben şöyle baş bura mıydı bura mıydı?
Tabii. Baş bura.
Arkadaşlar ben şöyle gireceğim.
Seni saracak mı biz?
Sonra beni burada saracağız. Sonra bunu da kapatalım, ben kaç dakika, kaç dakika, sayacağım kaç dakika dayanabileceğim.
Dur bir dakika. Bir saniye.
Kaç dakika dayanabilirim? Korkar.
on dakika dayan.
Ölüm ölürsek boku yedik.
Korkma sakın.
Boyum uzatıyor bak abi. Ha düşmeyeyim diye.
Düşme diye dur.
Drakula'nın kıyafeti olaydı, Drakula'nın şeyini. Neydi? O neydi o adamın adı? Kont Drakula mıydı? Dişlerle çıksaydım iyi olurdu. Boku yedik. İyi ben ölmeden ölümü tatıyorum. O ölünce rahat ederim.
Gel.
Ölünce rahat ederim ben. Korkmam.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Vay boku yedik.
İstersen bak bunu saracak mıyız?
Onu üstüme şöyle ben yalandan saracağım onu ben saracağım.
Yok yok önce bunu yapalım o zaman.
Ama ayağımızı basmayak ya. Yazık.
Ya bas artık bu geçti.
Geçti mi bu? Yaraydık bunu. Benim benim elimdeydi bu. Ölü de mikrop kapar. Bundan sonra. Bundan sonra ilk ölen boku yedi. <laughs> Benim elimdeydi şeye gömülecek.
Abi şunu
Ha öyle yapalım.
şöyle yapalım. Hı. Şöyle de yapalım.
Şu ayaklarım ha şöyle sıfır olsun.
Ayaklarını şöyle, ha, ben tutayım şöyle. Ha. Ha. Gir şimdi.
Ananı sikeyim.
Gir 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 gir. Ha. Gir gir.
Ayağımı çıkarayım, ayakkabı sığmayacak. Tamam kaputun kaputu sığmış yapmayacağız.
Gir şimdi. Ha. Gir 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 gir.
Girdim de.
Ha. Şimdi şöyle.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle. <laughs>
İnşallah beni köprüden geçebilirim inşallah. Boku yedik.
Gelirsen, geleceğin zaman oradan not alın.
Ölüp de geri gelen var mı?
Yok.
Yok. İşte tek bir, bir var. Bir kişi, o da benim.
Kapatayım mı daha?
Kapat kapat. Sıcakmış lan. Beni kapatın gidin.
He.
Ananı sikeyim. Herkes gidecek mi şimdi?
He.
Ben canım sıkılır burada.
Sen, sen toprağa girince böyle kalacaksın he.
Bir de sabahaca.
Yok.
<laughs> Ben nasıl da ben nasıl dayanayım lan?
E, artık ne kadar duracak?
Arif abi bir dakika.
<laughs>
Ben dayanamam ki o kadar. Şöyle. Gözümü yumayım şöyle. Tamam kapatın. Sayın. <gasps> elli metre dalarım, yüz metre saplarım normalde. Hı. Ananı sikeyim, öleceğiz herhalde. Kapatın.
Tamam mı?
<laughs> Dur bir dakika anam nefes de alamıyor. Dur bakayım nasıl bir duyguymuş. Oo tam belli, çok sakin. Sessiz. Açmayın, durun. Bakıyorum dışarıda dedikodu mu yapıyorlar? Mirasımı bölüşüyorlar.
Kafanı vurma ya.
Canım sıkılıyor, nefes alamıyorum. Açın. <coughs> Çok sakin. Ananı sikeyim. <coughs> Talaş geldi ağzıma. Çok sakin. Benim ben evde bile dursam tek başıma durmayı seviyorum abi. Sakin.
Evet evet.
Didim'e gideceğim ya da ormana taşınacağım, köye taşınacağım. İnsanları hiç sevmiyorum, sakinliği seviyorum. Başım ağrıyor.
Aynen aynen. İns- İnsanlar sıkıyor sıkıyor.
Aynı. Yaştan dolayı mı?
Herkesin derdi farklı.
Aynen öyle.
Allah güzel, ben sevdim. Niye? Çünkü çok sakin, çok sessiz. İnsanlar benden çok çok konuşan adamı sevmiyorum. Bir de ne konuştuğunu da bilmiyor. Çok konuşuyorsan neden benden ünlü değilsin diyorum. Cevap da vermiyor. Güzel. İnşallah e, amel defteri sağdan mı veriliyordu?
Evet sağdan.
Şura mı?
Evet.
Şöyle mi yatacağız?
Tabii biraz kıbleye doğru çevirirler.
Onu da anlat.
E,
Ölünce böyle kafamı niye böyle böyle kafamızı?
kıbleye doğru çevirirler. Kıbleye.
Şöyle.
Hı hı.
Altımıza taş koyacaklar.
Yok, e, ince toprak koyarlar. İnce toprak sırtına doğru koyarlar. Hafif kıbleye doğru yüzün çevrilir.
Amerikan tabutta çekek bunu. Amerikan tabutu
Ona öyle yatmış, ona çıkmaya girmem. Ona öyle yatmış.
ya yatsın ne olacak?
Bu deli mi?
Yok yok.
Ben normale ben girmiyorum.
Normal.
Ya Ayhan.
Sıfıra girerim. Benim sıfıra, benim sıfıra layığım. Vallahi girmem, korkarım. Şimdi şey ki şöyle, şöyle yapıyorlar.
Hani ya
He.
Niye niye?
Mekke'ye yüzün dönük olsun diye.
Abo, kıble orada.
He, kıble orada.
Şey, amel defteri sağdan verilecek.
Sağdan verilecek. O gittiğin yerde.
O gittiğimiz yerde.
Öbür tarafta.
Ha.
He.
Burada
İnşallah sağdan verilenlerden olursun.
İnşallah hepimiz de ben boku yedim.
He, hepimiz.
Benim şeyim yok da. Sizin olsun da ben de inşallah. Onu Allah bilir de bilmiyorum abi. Çok kişinin canını yaktık. Ne boku yiyeceğiz?
O zaman belki ortadan verirler.
Ortadan verirse bizi ayırırlar ikiye. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Ölüp de geri gelen var mı?
Var var.
Ermişlerimiz var.
Ermişler.
Peygamberlerimiz, ermişlerimiz tamam geliyor, onlar dolaşıyordu belki de.
Tamam.
Yani insan olarak yani hortlayan <laughs> bu da bizi korkutuyor.
Bir de hortlayanlar var.
Gece ben buraya gelsem anasını altıma sıçarım.
benim halaoğlu açtı.
Burada gece video çekeceksin aslında.
Açtı morga kaldırdılar.
Ölürüm.
İyidir biliyor musun? Açtı da morga kaldırdılar. Geri canlanmış morgda. Gece morga vura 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 vura. Morgçu falan kaçıyor.
Hiç mi anlamamışlar?
Halaoğlunu geri çıkardık. Dondum diyor amına koydum diyor.
Kalp mi, kalp mi durdu acaba?
Öldü diye atmışlar, geri canlanmış morgda.
Halaoğlu mu?
Olur öyle olur.
Ha, olur işte, onu demek istedim.
Öz halamın oğlu.
Tamam.
Ölüp de geri yani kalp geri gelebilir.
Öldü diye morga koydular. Kaldırdık.
Kimin öleceği valla. Dün ben e, bizim taksiciler var. Şimdi konuştum abi. Olan otuz beş yaşında taksici. Akşam gene işte kolum ağrıyor demiş. Adam ölmüş. Şş, otuz beş yaşında taksici.
Hangi durak?
Bizim e, Nat yolunda.
He.
Ayhan abi tövbe etmeyi düşündün mü bir girince?
Yok.
Günahlardan.
Ben ne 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 edeceğim ki ben? İçki içiyorum, kendi paramızı içiyoruz. E pavyona gidiyoruz, kendi paramızı.
Ayhan'ın ne günah olacak ya?
Var yani günahımız var da. Valla geçen bir günah. E, e, ya gene sen kul hakkı haram.
Yani hafiftir yani. Başkalarına bakarak. He. Mühim olan o kulak.
E tamam var, e, alkol içiyoruz, e, küfür ediyoruz da. Küfür, alkol, zina. Bir de öyle.
Başka yok.
Tabutun içine yıkanabilecek.
Hırsızlık yok, haram yok. Fazla şeyimiz yok ama var, bana göre var aslında. Çok günahkarız da. Bakıyorum piyasaya göre az.
Evet.
Benim çevreme göre çok az, bana göre benimki çok çok zor. Ama çevreme bakıyorum abo.
Onlar kesin yani direkt. Hırsızlıkla haram, kul hakkıyla gelme.
İnşallah. He.
Ha namaz orucu eksik tamam yapmıyoruz ama sadece o da değil. Herkes adam namaz oruç tutanlara görüyoruz. Daha da çok şey yapıyor. Adam gözü görmüyor, adamın gözü kararıyor. Namaz oruç tuttum buradaki yediğim hırsızlık onu karşılar diye düşünüyor. Tövbe haşa Allah'a kandırmaya çalışıyor ama onu görünce göreceğiz. Din abi çok şey böyle vicdanla ilgili bir şey. Din.
Tabii.
Bak işte bu dediğim tabutu belediyede beleş. Sen Çankaya Belediyesi, Mama Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden alırsın, beleş mi alırsın, gelip parayla mı alırsın?
Beleş alırım.
Ha ben de öyle diyordum, kim alır dedim, o soruyu sordum. Ve sonra adamın ha cevaplamadan ben kendim rahatladım.
Ama böyle şimdi bizim Ayı Serkan var ya, Serkan İlker. Onu şimdi buna nasıl sığdıracağız?
O kesin beleş alır. O bunda on tane alır.
Belediyenin, belediyenin tabutuna sığmaz o.
O almaz. O, o, o hiç para vermez.
Ona özel yaptıracağız.
O benim benim on kat büyük saplamam. Saplamacı. O benim ustam.
Kafanızı vurmayın abi.
Ya kafanızı vurmayın. Abi de Allah razı olsun yardımcı oldu. Ondan sonra inşallah bu da yani hem de bir ender meslek yani işte böyle yok olup gidiyor. Tabii orada bakır buraya bakırcıydı hep. Bak bakırcı kalmamış.
Aynen işte. He.
Ne oldu bakırcılar?
Bakırcılar da tek tek kapattı adamı.
Kapattı mı?
Hı.
Bura komple bakırcıydı ben biliyorum. Bakırcı, tespitçi, halıcı derken işte tabutçu derken bura eline götüne sağlık. Bura böyle. Ne olacak bura? A, burası market.
On tane tabutçu, on tane.
A yüz bir, BİM şok gelecek.
He he.
Bura bitti. Buraya ne turist gelir ne Türk, Türk turist gelir.
Aynen.
Buraya markete mi bakacak adam? Adam çubuk kırıken bakacak.
Tabii.
Allah razı olsun abi, hakkını helal et.
Helal olsun abi.
Senden hala korkuyorlarsa üzmemişsin.
Ölmemişsin demektir.
Ne demek?
Ölmemişsin.
Senden hala korkuyorlarsa ölmemişsin demektir. Bu da Atatürk, helal olsun.
Senden de korkuyorlar Ayhan abi.
Benden kimse korkmaz da arkamda dedikodu yaparlar ancak. Arkadaşlar bugünkü bu Ankara Kalesi, Saman Pazarı, hal buraları gezdik. Ondan sonra bir antikacıları gezdik işte halıcılar falan eski tarihi yerleri. Sonra bir marangoz abimiz vardı. Ankara'nın ilk ve son tabutçusu. O abi de kapatacağım diyor seni. Allah onun yanına açık etsin. Bu da böyle ben de girdim çok sakin temiz bir yer. İyi ben ölürsem korkmam, yabancı çekmem. Kefeni gördüm, tabutu da gördüm. Eline götüne sağlık. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.